Sure 52 Sina Dağı. El-Tur. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Sina Dağı. Kaydedilmiş kutsal yazı. Kitaplar halinde yayımlanmış. Sık sık ziyaret edilen mabet. Yükseltilmiş tavan. Ateşe verilen deniz. Rabbinin misillemesi kaçınılmazdır. Kainattaki hiçbir güç bunu durduramaz. Gün gelecek, gökyüzü şiddetli bir şekilde gürleyecek. Dağlar silinip yok edilecek. O gün vay haline inkarcıların ki onlar umursamaz bir halde bocalayıp duruyorlar. Onlar horlanarak cehennemin içine sürülecekler. İşte inkar edip durduğunuz ateş budur. Bu bir sihir mi yoksa siz mi görmüyorsunuz? Yanmanın ızdırabını çekin. İster sabırlı, ister sabırsız olun. Sizin için aynı olacaktır. Bu sadece yaptığınız şeylerin karşılığıdır. Doğrular bahçeleri ve saadeti hak ettiler. Rablerinin kendileri için ayırdığı şeylerin keyfini sürerler. Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Çalışmalarınızın karşılığı olarak afiyetle yiyip için. Onlar lüks mobilyalarda rahat ederler ve onları güzel eşlerle eşleştiririz. İman etmiş olanlar ve ayrıca onları imanda takip etmiş evlatları için evlatlarının onlara katılmasını sağlarız. Biz herhangi bir iş için onları asla mükafatsız bırakmayız. Her bir kişiye yaptıklarının bedeli ödenir. Onlara sevdikleri meyvelerden ve etlerden tedarik edeceğiz. Asla bozulmamış ve asla günaha sokmayan içeceklerin tadını çıkaracaklar. Onlara korunaklı inciler gibi olan hizmetkarlar hizmet edecektir. Birbirleriyle buluşup eski günlerden konuşacaklar. Diyecekler ki, biz halkımızın arasında nazik ve alçak gönüllüydük. Tanrı bizi nimetlendirmiş ve bizi kötü rüzgarların ızdırabından korumuştu. Biz O'na yalvarıp dururduk. O en iyi olandır, en merhametli olandır. Elçi, İnsanlara hatırlat. Rabbinin senin üzerindeki nimetleri sayesinde sen ne bir kahinsin ne de bir deli. O bir şair. O ölene kadar sadece bekleyelim diyebilirler. De ki, bekleyin bakalım. Ben de sizinle birlikte bekleyeceğim. Gördükleri hayaller mi davranışlarını dikte ediyor, yoksa onlar doğuştan mı kötüler? Onlar hepsini o uydurdu mu diyorlar. Aksine onlar tek kelimeyle inkarcıdırlar.
Muhammediler Tanrı'ya meydan okuyup hadis üretiyorlar. Haydi bunun gibi bir hadis üretsinler, eğer doğru sözlüyseler. Onlar hiçlikten mi yaratıldılar? Onlar mı yaratıcı? Gökleri ve yeri onlar mı yarattı? Doğrusu onlar hiçbir kesinliğe sahip değiller. Rabbinin hazineleri onların yanında mı? Onlar mı kontrol ediyor? Dinlemelerini sağlayan bir merdivene mi tırmanıyorlar? Dinleyenler kanıtlarını göstersinler. Kızlar onunken oğullar sizin mi? Sen onlardan herhangi bir ücret istiyorsun da onlar bu yüzden yük altındalar mı? Yoksa geleceği biliyorlar da onu kayıt altına mı almışlar? Onlar komplo kurup plan mı yapıyorlar? İnkarcıların planları kendilerine karşı geri teper. Onların Tanrı'nın yanında bir başka tanrıları mı var? Ortaklara sahip olmanın çok üstünde olan Tanrı yüceltilsin. Onlar gökten kütlelerin düştüğünü gördükleri zaman üst üste yığılmış bulutlar diyecekler. Onlar vurulacakları güne kavuşuncaya dek onlara aldırış etme. O gün planları kendilerini koruyamayacaktır. Onlara yardım da edilmeyecektir. Haddi aşanlar burada da azap çekerler. Fakat çoğu bilmez. Rabbinin emrini yerine getirmekte kararlılıkla sebat et. Sen bizim gözetimimiz altındasın ve kalktığın zaman Rabbini yücelt ve ona övgüler sun. Geceleyin de onu yücelt ve şafak vaktinde yıldızlar yavaş yavaş gözden kaybolurken de.